Pozitif Dönüş, 1. Bölüm, Galaktik Federasyon 5. Kısım. Tekrar merhaba, bana katıldığınız için teşekkür ederim. Ben Mari Swaruu. Daha önce başka bir videoda da söylediğim gibi, bu konu çok karmaşık ve kapsamlı. Bu nedenle tek bir video sizlerle paylaşmak istediğim tüm bilgileri içeremez. Her bir video ayrı ayrı izlenebilse de, konuyu mümkün olduğunca iyi kavrayabilmek için başlıktaki bölüm numarasını kullanarak hepsini sırayla izlemek en iyisidir. Galaktik Federasyonu fiziksel ya da sadece fiziksel yönüyle, yani maddi dünya yönüyle anlattım. Ancak her maddi eylemin her zaman bir eterik tarafı ya da bir astral tarafı olacaktır. Videolarımı ve tüm konularımı takip edenleriniz, nesnelerin astral tarafında neler olup bittiğinin çok farkında olduğumu bilirler. Örneğin, paranormal videolarım. Daha önce pek çok kez söylediğimiz gibi, maddi taraf ve astral taraf diye bir şey yoktur. Yalnızca astral taraf vardır ve maddi taraf yalnızca ruha deneyim ve genişleme amacıyla kaynaktan ayrılmanın hayali bir deneyimini yaşatan, duyusal olarak kısıtlanmış, algıda anlaşmaya varılmış bir alemdir. Ancak deneyim açısından bakıldığında, özellikle de bir ruh fizikseldeyken, dolayısıyla ağır dualite algısı altındayken, o zaman bir maddi taraf ve bir de astral taraf olabilir. Astral alemler, hem pozitif hem de negatif hayaletleri ve varlıklarıyla, tahmin edebileceğiniz gibi sadece dünyada mevcut değildir. Ve Galaktik Federasyon'un fiziksel dünyadaki tüm üyeleri, hepimiz gibi, her zaman onların etkisi altındadır. Ve hangi tür varlık tarafından etkileniyor olabileceğimiz yalnızca titreşimimize ve frekansımıza bağlı olacaktır. Ve bu iyi bir şeydir çünkü ilk başta beklenenden çok daha fazla kontrole sahip olduğumuz anlamına gelir. Galaktik Federasyon hakkında anlattığım her şey fiziksel tarafın bakış açısındandır. Oradaki insanlar ve önemli kararlar alan herkes sınırlı algıları, yaşamları ve çıkarlarıyla sadece politikacılardır ve en azından çoğu hepimiz gibi ellerinden gelenin en iyisini yapmaktadır. Her ne kadar o seviyede devam eden pek çok karanlık şey olsa da, bunların çoğu oldukça kabul edilemezdir. Onların deyimiyle sevgili Galaktik Sevgi ve Işık Federasyonu'nu yerden yere vurduğum için grubuma yönelik pek çok eleştiri olduğunu biliyorum ve bu anlaşılabilir bir durum çünkü bu onların bakış açısına göre onlara umut veren şeylere ters düşüyor. Burada gördüğüm sorun, dünyadaki Galaktik Federasyon kavramının astral tarafını fiziksel tarafıyla karıştırmasıdır ve yukarıda açıkladığım gibi, olayları dualite içinde algılarken herhangi bir alemin her zaman iki tarafı olacaktır. Bunu izleyen şey ise federasyonla ilgili son videomda bahsettiğim olumlu değişimdir.
Daha yüksek alemlerden, gerçek fiziksel Galaktik Federasyon'dan daha yukarıda görüldüğü gibi, dünyayı gerçekten yönetenler orada enkarne olmuş ruhlardır. Ne dünyadaki yozlaşmış politikacılar ne de federasyondakiler. Dünyada enkarne olan ruhlar, astraldeyken, tüm doğrusal zaman kavramlarının ve uzay ve hacim algısının çok dışındayken kendileri tarafından tasarlanmış bir yaşam planına sahiptir. Hepimiz dünyanın 3D matrix alemini oluşturan ve kolektif olarak tezahür ettiren frekansların bir çorbasını oluşturduğumuz için, tüm bu ruhlar aynı zamanda yıldız tohumlarını, step dolaları ve dünyaya dahil olan tüm dünya dışı varlıkları da içerir. Ve dünyadan hem kolektif hem de bireysel olarak tüm bu ruhlar dünya dışındaki diğer alemlerin, kültürlerin ve toplumların oluşmasına da katkıda bulunurlar, çünkü 3D matrix alemi kolektif bir tezahürdür. Ancak aynı zamanda her bir bireyin yaşamda deneyimleyeceği şeyin kendi kontrolünde olduğu ve kendi frekansının dikte ettiği kişisel bir deneyimdir. Çünkü hepimiz kendi frekansımızız ve dış dünyamız kim olduğumuzun bir yansımasıdır. Galaktik Federasyon'un temsilcileri bunu biliyor ve dünyada bir deneyim yaşayan tüm ruhların istek ve ihtiyaçlarına saygı göstermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Kontrolü oradaki ruhlara bırakıyorlar ve bu kulağa iyi bir şey gibi gelse de, bunu hiçbir mazereti olmayan kötü şeylere karşı hoşgörülü olmak için bir bahane olarak kullandıklarını da görebiliyorum. Ancak federasyon temsilcilerinin saygı duymaya çalıştığı ana kavram, eğer dünyadaki insanlar sorunlarını kendi başlarına çözmezlerse, hiçbir şey öğrenmemiş olacakları ve yanlış yaptıklarını tekrarlama eğiliminde olacaklarıdır. Herkesin kendi dünyasını ya da kendisini çevreleyen şeyi yarattığını ve dünyadaki insanların çoğunun çok genç ve deneyimsiz ruhlar olduğunu, fiziksel olana ve onun tüm anlamlarına çok düşkün olduklarını ve birçoğunun da çok düşük titreşimli, düşük varoluş frekansına sahip olduklarını, bu nedenle de kendileri ve frekanslarıyla uyumlu olanlar için her türlü kabusu tezahür ettirdiklerini bilen federasyonun dünyayı ve matriksini izole etmesi gerekmektedir. Federasyon düşük frekans ve titreşimde olanları orada tutmalıdır çünkü eğer bunu yapmazlarsa, bu ruhlar tezahürlerini gittikleri her yere ihraç edecekler ve bu da ruhsal açıdan çok daha gelişmiş diğer kültürlere karşı çok istilacı bir hal alacaktır. Aynı şekilde birçok üçüncü dünya göçmeni de anavatanlarındaki davranış biçimlerini gittikleri her yere ihraç ederek, Avrupa'nın birçok yerinde olduğu gibi, ev sahibi ülkenin kültürünü tamamen yok etmese bile değiştirirler. Olumlu ve besleyici bir şekilde bir arada var olabilmeleri için, frekansları ve titreşimleri federasyon kültürlerinin çoğunluğuyla eşleşene kadar kendi başlarına ilerlemeli ve evrimleşmelidirler. Bu kulağa çok mantıklı geliyor, ancak burada büyük bir sorun vardır ve bu sorun aynalar yasasının sunduğu sorunla aynıdır.
Bir kişi hayatında sürekli olarak herhangi bir şeyi tezahür ettiriyorsa, bu ister iyi ister kötü şeyler olsun, bunlar yalnızca bakış açıları olduğundan, o kişi yalnızca deneyimine hakim olan şeyin daha fazlasını tezahür ettirecektir. Bu nedenle zengin insanlar yalnızca daha fazla zenginlik tezahür ettirirken, yoksul insanlar daha fazla yoksulluk tezahür ettirecektir çünkü eksiklik zihniyetine dalmışlardır. Karışıma korku ve acıyı eklediğimizde sorun daha da kötüleşir. Korku çok güçlü bir yoğunlaştırıcıdır. Kişinin tüm dikkatini korktuğu şeye yöneltir ve zihnini uyuşturur. Böylece kişi korktuğu şeyden başka bir şey göremez, bu da tam olarak ondan daha fazlasını tezahür ettirir. Bu çok güçlü bir tuzak ve dünyanın her yerinde faaliyet gösterdiğini görüyorum. Ve bununla birlikte, bence, insanların orada reenkarne olmalarını sağlayan önemli bir faktördür. Belki de bu yüzden bu kadar çok ruh dünyada kapana kısılıyor, o alemdeki deneyimlerin üstesinden gelemiyor. Daha önce de söylediğim gibi, insanları reenkarne olmaya zorlayan karanlık varlıklar yoktur. Bunun böyle olmasına neden olan kendi frekansları ve kendi düşünceleridir. Paranormal hakkındaki videolarımda açıkladığım gibi, güçlü bir faktör dışında, bu karanlık astral varlıkların kaynakla bağlantısı düşüktür veya hiç yoktur. Bu nedenle fiziksel olanların tezahür gücüne bağımlıdırlar ve tezahür güçleri için onları sömürmek amacıyla bu ruhları, bu insanları düşük titreşimli bir durumda tutmak için mümkün olan her şeyi yaparlar. Ve dünyada yaşayan insanlar üzerinde astral taraftan güçlü bir etki olduğu gibi, aynı şey Galaktik Federasyon politikacıları ve temsilcileri de dahil olmak üzere fiziksel evrenin başka yerlerinde de gerçekleşmektedir. Ama aynı şekilde negatif etki olduğu gibi, pozitif etki de vardır. Birçok durumda, negatif olan çok daha gürültülü olduğu için öyle görünmeyebilir, ancak oradadır ve çok daha güçlü olmasa bile güçlüdür. Hepimiz titreşimimize ve frekansımıza bağlı olarak iyi ve kötü varlıklarla eşleşiriz. Ancak, sonuçta hepimiz yukarıdan, ruh rehberlerimizin olduğu yüksek titreşimli alemlerden yönlendiriliyoruz ve bunlar kendimizin daha genişlemiş yönlerinden başka bir şey değildir. Başka bir deyişle, bizler kendi ruh rehberlerimiziz ve işte tam da bu yüzden en başta bize rehberlik etmekle bu kadar ilgileniyorlar. Onlar bizim çok gelişmiş ve çok daha genişlemiş bir bakış açısına ve anlayışa sahip yönlerimizdir çünkü biz fiziksel dünyada iken, doğrusal zaman ve mekan içerisinde sınırlı bir deneyim yaşıyoruz.
Ancak rehberlerimiz tüm bu sınırlamaların dışındadır ve ne yaptıklarını bilirler. Onlar enkarne olma kararlarının alındığı ve yaşam planımızın geliştirildiği bakış açısından biziz. Onlar bizim olduğumuz kişi değiller ve olacağımız kişi de değiller çünkü lineer zaman onlar için geçerli değil. Onlar sadece bizim kim olduğumuzun çok daha genişlemiş bir başka versiyonudur. Pek çok ruh, huzurlu, sevgi dolu yerlerde, kültürlerde ve alemlerde tezahür etmeyi ve yaşamayı takdir edebilmek için gerekli zıtlığı geliştirmek amacıyla sınırlama, zorluk ve hatta acı deneyimine ihtiyaç duyar. Diğer daha ileri ruhlar için, öğrenmek için acı çekmek gerekli değildir. Çünkü bunu analiz, gözlem ve empati niteliklerini kullanarak, kendilerini diğer kişinin yerine koyarak veya nasıl tepki vereceklerini ve varsayımsal olsun ya da olmasın herhangi bir durumdan ne öğreneceklerini analiz ederek yapabilirler. Ancak bunu yapabilen insanlar zaten çok ileri düzeydedir. Ancak diğerleri bunu yapamazlar çünkü önce ben zihniyetine çok fazla kapılmışlardır, kendilerine hizmet ederler, empati kurmazlar ve bir ruh olarak yeterince deneyim yaşamadıkları için, zorluk ve acıya ihtiyaç duymadan öğrenebilmek için gerekli bağlam ve deneyimden yoksundurlar. Bir şeyin ya da diğerinin neden iyi bir fikir olduğunu ya da olmadığını bilmek için kendi içsel yollarını geliştirmemişlerdir. Ne yazık ki, dünyadaki çoğu insan bu kategoriye giriyor ve bu tür insanları galakside özgürce dolaşmaya bırakmak sadece yaygın bir kaos getirecektir çünkü insanlar kaos içinde yaşamazlar, onlar kendi kaoslarıdır, çünkü her insan sonunda kendi yoğunluğudur. Bir sonraki videoda devam edecek. Sevgilerimle. Mari Swaruu.